İşte 7'de bu efendiler gelirler namazdan kurulurlar. Hepsini şapur şupur birden bitirirler.
Oh!
Ondan sonra da kalk dedikten sonra rahmetli anneminki daha başkaydı der. Yani <laughs> sopaya çek yani. <laughs>
Misafirperverlik yıllar geçse de değişmeyen bir kültür geleneğimiz değil mi bizim?
Böyle hiçbir şey de yapamadık ya. Yapar yapar doldurur sofrayı silme. <laughs> Bir insan kendi eşleşini bulması kolay değil. Mutlaka var ama nerede o? Ciddi bakıyor. Yani ticarethane diye bakmıyor. Vakıfsa vakıf diye bakıyor. Kapılar, bacalar yırtılıyor çocuk oraya girsin diye. Ne Fransızca biliyor ana baba ne bir Fransız kültürünü ciddi bir şey görüyor. Bunlar kendileri çok iyi bilen. Hele Ali Paşa Mısır çarşısının kapıcısının oğlu. Herif ne zaman o Fransızca öğrenmiş kalemde şaşılacak şey. Fransa'da da oturmamış o. Şimdi adam diyor ki bu lazım diyor. Evet lazım. Bu lazımı yerine getiren hangi devlet var o koca 3. dünya kalabalığında o zaman?
Cahille sohbeti kestim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Hocam bu yıl Ülker'in ilk ürünü olan Petibör'ün 80. yıl dönümü. 80 yıldır değişmeyen zamansız bir lezzet Petibör. Çocuktan yetişkine herkesin hayatına bir noktada dokundu. Öyle ki Petibör'ün yıllar içinde yeme ritüelleri oluştu. Kimisi çaya batırır, kimisi süte batırır, öyle yer. Yolculuğu Ülker'in ilk atölyesi Nohutçuhan'da başlayan zamansız lezzet Petibör, yıllar geçse de hayatımızda varlığını korumaya devam edecek.
Hocam yıllar geçse de değişmeyen şeyler var. Mesela bunlar artık böyle toplumun genlerine falan işliyor herhalde. Kuşaktan kuşağa devam ediyor. Mesela yıllar geçse de anne yemeğinin lezzeti değişmiyor.
Anadolu'da çok adettir. Şimdi sabahleyin kalkarlar kadınlar Kayseri'de, bilhassa Antep'te, bayramda. 5'te böyle gelirler.
Antep deyince burada Antepli var hocam.
Artık orada onlar ondan yapar yapar doldurur böyle o hamurları şeyleri ceviz koyar içine yapar yapar analı kızlı yok bilmem neli yuvalama bilmem ne yapar yapar. İşte 7'de bu efendiler gelirler namazdan kurulurlar. Hepsini şapur şupur birden bitirirler.
Oh!
Ondan sonra da kalk dedikten sonra rahmetli anneminki daha başkaydı der. Yani <laughs> sopaya çek yani. <laughs>
<laughs> Hocam bak Antepli bir arkadaşımız var burada. Aynısı dedi söylediği hikaye. Birebir.
Öyle ya, rahmetli anamınki çok iyi diyor. Böylesinde görmedim. Eline sağlık nice bayramlara denir falan değil mi? <laughs> Rahmetli anamınki diyor tam dayaklık ya.
Mesela neden hocam evin bütün işlerini evin en küçüğü yapar?
<laughs> Küçük dediğin yapacak büyüyene kadar. Daha küçüğü gelmezse 7 ayva yedi.
Ben hiç mesela unutmuyorum. Sürekli markete gitme görevi bana aitti. Mesela abim de var, ben de var.
Ya
Abim bomboş duruyor. Ben mesela ders çalışıyorum falan.
sen yol, hayır bir de yolda karanlık bir kaza olur düşünmezler öyle. O küçük gidecek.
Hep küçük hocam. Hep küçük.
Bu da mesela yıllar geçse de değişmiyor bu mesela.
Rahmetli anam bu konuda çok adildi. Sıraya bindirirdi.
<laughs> Aa, çok güzel.
Kim kömür kıracak, getirecek aşağıdan soba için?
Çok güzel. Bizde hiç öyle değildi hocam. Bizde hep küçük ben yapardım yani.
Ha? Olmaz öyle şey.
Hep böyle. Bu geç değişmez.
Kavga çıkar. Biz buna rağmen kavga ediyorduk aramızda. Ben gittiydim, sen gittiydim gibi dalavera. Sopalık işler tabii ama böyle. Bir ev böyle döner.
Size bir şey soracağım. Mesela misafirperverlik yıllar geçse de değişmeyen bir kültür geleneğimiz değil mi bizim?
Evet, misafirperverlik öyledir Türkiye'de. Midesi boşalana kadar, çuvalı boşalana kadar öyledir. Yani öyle gider o. Böyle hiçbir şey de yapamadık ya. Yapar yapar doldurur sofrayı silme. <laughs>
Biraz önce size yıllar geçse de değişmeyen hislerden bahsettim ya. Bunlardan bir tanesi de insanın ilk aşkında yaşadığı his midir?
Herkes bir ilk aşk yaşadığını zannediyor. Onun için önemli.
Orada yaşadığın his hiç değişmiyor değil mi hocam?
Bilmiyorum, bundan emin değilim.
Öyle mi?
Hayır, yani insanın temel hissi vardır. Aşk nedir? Nasıl bir bağlılık istersin? Nasıl bir fedakarlık yaparsın? Mutluluk anlayışın ne? O tutar mı tutmaz mı belli değil. Ama şurası bir gerçek yani. İnsanlar muvaffak olamazlarsa yani böyle bir araya gelmekte ve şansları da yardım etmezse, çünkü şansa da inanıyorum. Yani bir insan kendi eşleşini bulması kolay değil. Mutlaka var ama nerede o? Ya ben Rufai değilim. Her şehirde bir tane vardır benim gibi Rufai diyecek. <laughs> Veya nedir o? Tabii bilmem neredeki bu şeyler birbirlerini çekecekler birbirlerine. Öyle şeylere inanmıyorum otomatikman. Fakat bu çok zor. Bunu yapamayan insanlar yalnız kalıyor. Bütün mühim mesele yalnızlıklarını nasıl yeniyorlar? Bu çok önemli. Üremek en iyisi. Çünkü insanlar egoist anne baba olmazlarsa şayet çok egoist, çocuklarıyla sonra ileride iyi bir beraberlikleri olabiliyor. Yani çok da mutlu oluyorlar. Ona dikkat edeceksiniz.
5 Türk okulu en iyi 500 üniversite arasına girmiş. ODTÜ, İTÜ, Koç, Boğaziçi, Bilkent.
Yani İTÜ dediğin belli ne oldu. 200 senelik mektep. Boğaziçi dediğin eski Robert College girmiştir. Başka kim? ODTÜ tabii ki tamamıyla İTÜ'nün hocalarıyla kurulmuş, gelişmiş bir yerdir. İstanbul Üniversitesi ile doğrudur. Başka da işte Koç diyor. Koç da aynı şekilde seçme. Yani iki tane vakıf üniversite var. Bir tanesi zaten doğramacı gibi iyi bir kurucu olduğunu ispat etmiş bir adamın ürünlerinden biri. Hacettepe üstüne onu kurdu. İkincisi de zaten Koç işi ciddi bakıyor. Yani ticarethane diye bakmıyor. Vakıfsa vakıf diye bakıyor. Bu vasıf çok yaygın.
Bu tabii beynelmilel ilişkilere de yansıyor. Çünkü yaptıkları yayın, araştırma, projeler falan öne geçiyor. Çok iyi. Geçen talebeler dışarıya gidiyor, burs alabiliyor, gösteriyor kendini.
Milli Eğitim Bakanı son dönemde çok eleştiriliyor.
Kim?
Milli Eğitim Bakanı bu Fransız okulları ile ilgili yaptığı açıklama bu eleştirilerin üstüne adeta <laughs> benzin döktü.
Evet.
İş daha da başka bir noktaya geldi. Bu son reform meselesi, konuşmaları, tartışmalarında.
Bu reform falan değil. Bu reform falan değil. Şimdi bu arkadaşlar bir yeri kendileri giderlerse iyi. Gitmezlerse ve alınma durumları yoksa, giremezlerse kötü orası. O eğilim var. İkincisi, bu bakışım yanlış. Efendim, milli eğitim, eğitim milli olur. Merkezden alır talimatı. Peki güzel alır. Tabii ki Fransız mektebi senden alamayacak maalesef senden şeyi, kurikulumunu. Bu mümkün değil. Ve enstrüksiyon planını senden alamayacak. Niye alamayacak? Çünkü seninki yok. Herkes de çocuğunu oraya veriyor. Çoğunun Fransız kültürüyle o ana babaların hatta Fransa hayranlığıyla turizmin ötesinde bir ilgisi yok. Yani onu da söyleyeyim. Kapılar, bacalar yırtılıyor çocuk oraya girsin diye. Ne Fransızca biliyor ana baba ne bir Fransız kültürünü ciddi bir şey görüyor. Buradan çıkan çocuk 3 tane dil konuşuyor. Bu önemli. Öbürkülerini de anlıyor. Şimdi bu zaten Türk enstrüksiyonuna, eğitimine uygun bir şey değil. Bir tek Galatasaray'ın imtihanlarına girebiliyorlar. Orada kazanma şansları var. Hoş başka yerlere de girenler olmuştur. Çünkü iyi talebeler ders görünce geçiyor. Durum çok. Bugün bu memlekette bizim, ben Maarif Vekiline saygım var bu sonuncusuna da. Çünkü o zeki bir adam bizim talebemizde ve dürüst bir adam. Ama bir ideal edinmiş. İdealin bu faslına katılmamız mümkün değil. Çünkü bakınız, siz özel okullar açmışsınız, devlet beceremiyor diye. Berbat yerler. İçlerinde bir iki tanesi zor çıkar. Çoğu oyalıyorlar, tüccarlar. Çok felaket durumdalar. Yani kurumlaşmış olanı yok. Mesela bir bakıyorsun Antalya Anadolu Lisesi diyor. 10 yıldır falan parlak öğrenciler çıkarıyor. 20 yıl daha çıkarır mı bilemem ben. Müdür emekli olur gider biter iş. Her okul almıyor. Birkaç yabancı okulun sefaret okulunu almıyor. Fransa biraz daha geniş davranmış. Çünkü kültürüne ihtiyaç var, ilgi gösterenler var, veriyor. Daha iyisini yaparsan kimse gitmez. Tanzimat'ta ne oldu? Ali ve Fuat Paşalar bir araya geldi. Sen bakma Galatasaray'ı 500 sene evvel kurduk diyen ondan o aynı şey değil. Dediler ki bu herifler gelecek buraya, bu papazlar, ama milletin de Fransızca öğrenmesi lazım efendim dediler yani. Bunlar kendileri çok iyi bilen. Hele Ali Paşa Mısır çarşısının kapıcısının oğlu. Herif ne zaman o Fransızca öğrenmiş kalemde şaşılacak şey.
Müthiş bir karakter değil mi hocam?
Fransa'da da oturmamış o. Ha?
Ali Paşa müthiş bir karakter.
Müthiş bir kafa. Şimdi adam diyor ki bu lazım diyor. Evet lazım. Bu lazımı yerine getiren hangi devlet var o koca 3. dünya kalabalığında o zaman? Rusya'da Pushkin Gimnazyum. Bugün Pushkin, eskiden Tsarskoye Selo. Onlar öyle yapıyor. Rusça ve Fransızca lazım çünkü. Burada da bu. Bu kadar açık. Yani bu diyor ki biz bu Fransızca'ya da öğreteceğiz. Türkçe'de tabii öğretilecek. Ve buraya imparatorlukta kim varsa Müslüman, gayrimüslim, şu bu millet belirli oranda hepsi katılacak eğitime. Bunu götürmek için papaz okuluna ihtiyacımız yok. O zaman laik Fransa'nın laik hocalarını getiriyor. Böyle bir kurum oldu mu Türkiye'de bütün Cumhuriyet boyunca? Olmadı. İnsanların buna ihtiyacı var. Siz bunu yapamazsanız yapılan yere giderler. Devletin de ihtiyacı var. Yapılan yere gider o zaman. Alternatifi ne bunun? Konuşmak değil. Maarif vekaletleri maalesef şu vekil bu vekil suçlanamaz. Çünkü hiçbir vekil 2 seneden fazla oturamıyor makamında. Daha aşağı oturan da var. Düşün, Mustafa Necati Bey ölene kadar kaldı. Onun için başarılı oldu. Hasan Ali Bey sonunda büyük bir kazık yemesine rağmen kendi partisinden çok edepsizce bir kazıktır o. 7 sene oturdu ama orada. Memlekette çok şey yaptı. Başka var mı oturan? Yok. Onun için buradan zaten bir şey çıkmaz. Bunun kadroları hususi yetişmez. Hariciye vekaleti gibi sabit, kariyeri sağlam bir bakanlık olacaktı. Bitti o. Bütün Balkan memleketlerinde Maarif Müsteşarlığı, Maarif Başbakanlığı vesaire çok önemli bir mevkiydi. Burada da öyleydi. Bugün değil. Şimdi burada böyle 2 senede bir değiştirdiğim bakanlar çok iş yapamaz. Ve burada idealler, projeler, planlar değil, ancak iç gözlemler ifade edilir. Buna da kabiliyeti yok. Yani siz bugün 20 milyonu aşkın talebe okuyor değil mi bu memlekette? Öğrenci. Sen bunları nasıl böyle şey yaparsın? Bu kamyon olsa oynamaz yerinden. O bakımdan bu projeleri benim tasdik etmem mümkün değil. Tabii çok kızıyor herkes, çocuk çoluğu orada okuyanlar falan. Vay okutmasaydık falan da demezler. Çünkü sen ona alternatifi koymamışsın. Ve alternatifi de sen koyacaktın. 50 tane şubeli okul olur mu ya Allah aşkına? Fıstıkçı dükkanım bu ya. Gaziantep fıstığı satsan bir tanesi iki tanesi çürük çıkar bunun yani. Şu laf onun için olmaz. Bu ciddi bir konudur. Milli Eğitim Bakanlığı'na bir kere bir teminatı olacak. Bu kadar uzun bir hükümette bile, yani 25 yıldır İktidarda olan bir partinin zamanında bir insan beklerdi ki öyle birini seçecekler ki şu veya bu şekilde iki tane olsun çok çok. Her iki senede bir değişir mi bakan yani? Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Teşkilat öyle katiyen yani eğitimsiz bir kadro. Ben orada bir ümit görmüyorum ve bu okullara da el atamazsınız. Buraya Türk göndermem bilmem ne. Onlar sana uymaz, sen onlara uymak zorundasın. Tabii senin çok aleyhinde toplum olarak hepimizi galeyana getirecek bir yetiştirme ve öğretim tarzları varsa ona bir şey demem. Ama gördüğüm kadarıyla o da yok. Yani adam tarih öğretiyor, tarih öğretiyor. Coğrafya öğretiyor, coğrafya öğretiyor. Baktım. Hepsi çok mu kuvvetli? Avrupa marifi nasıl geriye gidiyorsa burada da var. Mesela bana gelen talebelere açıkça soruyorsun. Yani orada Fransa tarihi falan da doğru dürüst öğretilmemiş. Bourbonların en önemli hükümdarlarını sayamıyor. Yani dünya tarihine rol veren Fransız krallarını ve onların yardımcılarını falan haberi yok herifin. Yani desen ki çocuğa bu paranın üzerinde gördüğüm Mazare neler yaptı mesela. Anlatamaz sana. Başka kim var diyorsun? Bir resim vardı eski Frank'ta. Colbert ne yapıyor bu falan. Haberi yok yani, yok. Onlar da çok o kadar yetiştirmiyorlar, onu söyleyeyim sana. Nedir bu Talleyrand falan desen. Herif Avrupa'yı kurmuş Metternich'le, anasının gözü biri değil mi? Bu Napolyon savaşlarından sonra. Böyle bir şey bilgi yok onlarda da belli. Neresi ne kadar çöküyorsa her yerde aynı şey. Ama şurası bir gerçek. O okul İnsanlara beklentilerine cevap veriyor. Biz veremiyoruz. Niye veremiyoruz? Verebilirsin. Yani Ali ve Fuat Paşalar kadar adamınız ve kadronuz yok mu? Siz niye kuramıyorsunuz Fransız, İngiliz eğitimini, Türkçe eğitimiyle çok iyi veren bir okulu? İhtiyaç işte. Yani ayıp değil mi? Ha? İspanyolca öğretecek adam mı bulunmaz burada? Bir sürü İspanyolcacı var ya, ayıp yani. <laughs> Cahille sohbeti kestimin bugünkü safhasını da tamamladık. Gelecek haftaya. Çok iyi oldu. <laughs>
Cahille sohbeti kestim.